Kulüp Sinan'a hoş geldiniz. Bu akşam eee, üzerine ne kadar düşünsek az olan bir konuya dalalım diyorum. İnsanlık tarihinin neredeyse tamamını düşün. Yani binlerce, on binlerce yıl hayat hemen hemen aynı. Bir köylünün oğlu babası gibi köylü oluyor. Onun babası da kendi babası gibi. Sonra takvim yaprakları bin sekiz yüzleri gösterdiğinde bir şeyler oluyor. Sanki hani birisi gizli bir düğmeye basmış gibi her şey değişiyor. Refah, teknoloji, ömür beklentisi, yani her şey roket gibi fırlıyor ve bir daha asla geri dönmüyor. Bu inanılmaz kırılmanın, bu baş döndürücü zenginleşmenin arkasındaki sır ne?
Bir metin geçti elime geçenlerde, iki bin yirmi beş Nobel Ekonomi Ödülü'nün bilimsel altyapısını anlatan. Ve metin bu devasa soruyu açıklamak için birbiriyle tatlı sert bir rekabet halindeki iki büyük fikri karşı karşıya getiriyor. Bu akşamki sohbetimizin merkezindeki soru da bu aslında. Son iki yüz yıldır içinde yaşadığımız bu sürekli büyüme hali, tarihin belirli bir anda çakan eşsiz bir kıvılcımın mı sonucu, yoksa bir kere çalıştırıldıktan sonra bugün bile tıkır tıkır işlemeye devam eden, kendi kendini besleyen modern bir motor mu var ortada?
Ya sen benim bu konularda nerede durduğumu az çok bilirsin. Ben o kıvılcım olmadan bu ateşin asla yanmayacağına inananlardanım. Bence her şey sanayi devrimi sırasında bilimin ve pratiğin daha önce hiç görülmemiş bir şekilde el sıkıştığı o eşsiz tarihsel ve kültürel anda başladı. O anı kaçırsaydık belki de hala yerimizde sayıyor olurduk.
Bense o tarihsel başlangıcın büyüleyici bir hikaye olduğunu kabul etmekle birlikte bugün anlamak için e, yeterli olmadığını düşünüyorum. Benim için asıl mesele o motorun kendisi. Yani büyümeyi bugün bile ayakta tutan, hani Schumpeter'in o meşhur lafıyla yaratıcı yıkım dediğimiz o acımasız ama bir o kadar da verimli mekanizmayı anlamak. Motorun nasıl çalıştığını bilmek bence anahtarın kontağa ilk ne zaman sokulduğunu bilmekten çok daha önemli.
O zaman benim durduğum yeri biraz daha açayım. Bence bu e, sürdürülebilir büyüme dediğimiz şey, sanayi devriminde ortaya çıkan ve bir daha tekrarlanması çok zor olan koşulların bir ürünü. Temelinde de aydınlanmanın getirdiği faydalı bilgi devrimi yatıyor. Metindeki verileri ismen zikretmeyeceğim ama anlattığı hikaye inanılmaz. Düşünsene, Roma İmparatorluğundan bin yedi yüzlere kadar neredeyse bin beş yüz yıl boyunca İngiltere'deki ortalama bir insanın zenginliği hiç değişmiyor. Bir grafik çizsen dümdüz bir çizgi olurdu. Sonra bin sekiz yüzlerde o çizgi aniden bir roket gibi yukarı fırlıyor ve bir daha asla aşağı inmiyor. Bu kırılmayı ne yarattı?
İşte Joel Mokyr bu noktada çok önemli bir ayrım yapıyor. Diyor ki, iki tür bilgi vardır. Önermesel bilgi, yani neden sorusuna cevap veren bilimsel teoriler ve kuralcı bilgi, yani nasıl sorusuna cevap veren pratik teknikler, ustalıklar. Bunu şöyle düşünebiliriz, buharın neden gençleştiğini açıklayan fizik kanunları önermesel bilgidir.
O buharı kullanarak bir motor yapmanın planıysa kuralcı bilgidir. Yüzyıllar boyunca elimizde planlar vardı ama fizik kitabını okuyan yoktu. Matbaa veya yel değirmeni gibi devrimsel icat bile tek başlarına sürekli büyümeyi tetikleyemedi çünkü onların arkasındaki bilimsel prensipleri e, anlamıyorduk. Sanayi devriminin mucizesi bu iki bilgi türü arasında bir köprü kurmasıydı. Mucitler bilim insanlarının kitaplarını okumaya, bilim insanları da atölyelerdeki makineleri incelemeye başladı. Bu geri besleme döngüsü bir kez kurulunca inovasyon patladı. Çiğ örneği bu tezi çok güzel destekliyor. on dördüncü yüzyıla kadar teknolojik olarak Avrupa'dan fersah fersah ilerideydiler ama bu bilim pratik sinerjisini kuramadıkları ve yeniliğe karşı kurumsal bir direnç gösterdikleri için o muazzam potansiyel söndü gitti. İngiltere'nin farkı sadece Newton gibi dehalara sahip olması değildi, o dehanın ürettiği bilgiyi alıp bir buhar makinesine dönüştürebilecek binlerce usta zanaatkara ve bu değişime izin veren parlamento gibi esnek bir siyasi yapıya sahip olmasıydı. İşte o tarihsel an, o kültürel zemin olmadan bu büyüme hikayesi başlamazdı diyorum ben.
Ben konuya Aghion ve Howitt'in penceresinden bakınca o başlangıç hikayesi, arabanın kontağını ilk kimin çevirdiği gibi ilginç bir detaydan ibaret kalıyor. Benim asıl ilgimi çeken o günden beri yüz binlerce kilometreyi nasıl gittiğimiz, yani motorun kendisi. Onların teorisi şunu söylüyor. Makro düzeyde gördüğümüz o istikrarlı güzel görünen büyüme grafiğinin altında mikro düzeyde, yani şirketler seviyesinde inanılmaz kaotik, acımasız ve yıkıcı bir süreç işliyor. Metnin işaret ettiği veriler akıl almaz. Mesela Amerikan ekonomisi gibi oturmuş bir yapıda bile her yıl firmaların yüzde onundan fazlası ya piyasaya yeni giriyor ya da piyasadan tamamen siliniyor. Düşünebiliyor musun? Her on dükkandan biri bir senede ya kapanıyor ya da yeni açılıyor. Bu sürekli çalkantı büyümenin bir yan etkisi değil, motorunun ta kendisi. Süreç aslında çok basit ve hepimiz yaşıyoruz. Akıllı telefon gibi yeni ve daha iyi bir ürün çıkıyor ve tuşlu telefon gibi eskisini, o pazarın kralı olan Nokia gibi devleri de beraberinde tarihin tozlu sayfalarına gömüyor.
Bu olurken bir anda büyük bir yıkım yaşanıyor. Fabrikalar kapanıyor, insanlar işsiz kalıyor. Ama diğer yanda Apple gibi yeni devler doğuyor ve ekonomi bir bütün olarak daha verimli hale geliyor. İşte bu iş çalma etkisi, yani rakibinin pazarını elinden alıp onu batırma potansiyeli, inovasyon için en büyük teşvik. Bu modelin gücü de burada başlıyor zaten. Mokyr'ın sunduğu gibi geçmişe dönük bir anlatı değil bu sadece. Elimizde bugünün politikalarını şekillendirebileceğimiz, test edilebilir matematiksel bir çerçeve var. Bu model sayesinde patent sürelerini uzatırsak ne olur, piyasaya yeni oyuncuların girmesini kolaylaştırırsak büyüme hızlanır mı gibi somut sorulara cevap arayabiliyoruz. Geçmişin fotoğrafını çekmek yerine bugünün makinasının nasıl çalıştığını gösteren bir tamirci el kitabı veriyor bize.
İşte tam da bu tamirci el kitabı benzetmesinde temel bir ayrılığa düşüyoruz. Aghion ve Howitt'in modeli bana sanki inovasyonun bir kara kutudan sihirli bir şekilde ortaya çıktığını varsayıyormuş gibi geliyor. Oysa Mokyr tam da o kutunun içini açıyor ve bize ne olduğunu gösteriyor. Senin o övdüğün modern motor yakıtı olmadan çalışabilir mi? O yakıt bilimsel bilgi birikimidir. Bu bilgi birikimi sürekli genişlemeseydi o pratik iyileştirmeler, yani Mokyr'in deyimiyle mikro icatlar, bir süre sonra duvara toslar ve kendi kendini tekrar etmekten öteye gidemezdi. Sanayi devrimini ve sonrasındaki iki yüz yıllık eşi benzeri görülmemiş büyümeyi sürdürülebilir kılan şey, o bilgi tabanının sürekli ve sistematik olarak genişlemesiydi. O yaratıcı yıkım motoru ancak bu temel bilim yakıtı ikmaliyle çalışmaya devam edebilir. Senin modelin teşvikleri açıklıyor olabilir ama teşvik edilecek yeni fikirlerin nereden geldiğini açıklamıyor.
Dur bir dakika, kara kutu olduğunu söylemek modele haksızlık olur. Model, o kutunun içindeki ekonomik mekanizmayı, yani teşvikleri açıklıyor. Tarihsel bir betimleme yapmakla test edilebilir bir model kurmak çok farklı şeyler. Yaratıcı yıkım teorisi, bir firmanın neden ve nasıl Ar-Ge'ye yatırım yaptığını, piyasadaki rekabetin bu kararları nasıl etkilediğini, yani o kutunun içindeki dinamiği matematiksel olarak formüle ediyor. Sadece bir anlatı sunmuyor, kanıt arıyor ve öngörüde bulunmaya çalışıyor. Mesela metinde anlatılan bir bulgu var. Firma batış oranlarının, yani yıkımın yüksek olduğu sektörlerde verimlilik artışının da daha yüksek olduğu görülüyor.
Hı hı.
Bu teoriyi destekleyen modern ve somut bir kanıt. Yani yıkım ne kadar fazlaysa yaratıcılık da o kadar tetikleniyor. Mokyr'in anlatısı geçmişi çok güzel resmediyor. Buna hiç şüphem yok. Ama bugünün bir politika yapıcısına, peki şimdi ne yapmalıyız sorusuna net bir cevap vermiyor. Oysa bizim modelimiz rekabeti arttırırsan, inovasyonu ve verimliliği de arttırırsın gibi elle tutulur bir sonuç sunuyor.
Oysa ben tam tersini düşünüyorum. Teknoloji ve ekonomik teşvikler tek başına hiçbir şey ifade etmez.
Tarih, yerleşik çıkarların, yani loncaların, zanaatkarların, hatta bazen devletlerin yeni ve daha verimli teknolojileri nasıl engellediğinin kanlı örnekleriyle dolu. Luddite'ları düşün, dokuma makinelerini kıran işçileri. Onlar sadece değişime direnen cahil insanlar değillerdi. Hayatlarını, bildikleri her şeyi kaybediyorlardı. İngiltere'nin asıl başarısı bu kaçınılmaz direnci yönetebilen bir büyüme kültürü ve esnek kurumlara sahip olmasıydı. Parlamento gibi bir yapıda teknolojinin getirdiği değişimden kaybedenlerle kazananlar bir şekilde pazarlık edebiliyor, bir orta yol bulabiliyorlardı. Bu sosyal ve kurumsal altyapı olmadan en parlak fikirler, en güçlü ekonomik teşvikler bile bir duvara toslar ve kalırdı. Senin modelinin kalbindeki o yıkım süreci eğer toplum tarafından kabul görmezse, eğer sürekli bir direnişle karşılaşırsa nasıl işleyecek? Mokyr teknolojinin sadece icat edilmesini değil, toplumsal dokuya nasıl entegre olduğunu açıklayarak çok daha temel bir noktaya parmak basıyor.
Ama o direniş dediğin şey tam da bizim modelimizin öngördüğü ve analiz ettiği bir unsur. Biz buna yerleşik firmaların rant kollama davranışı diyoruz. Model, piyasadaki tekel gücüne sahip bir firmanın kendi pazarını yok edecek yeni bir teknolojinin girişini engellemek için her şeyi yapacağını matematiksel olarak gösteriyor. Bu bir tesadüf değil. Karını maksimize etmeye çalışan bir aktör için rasyonel bir davranış. İşte bu analiz de bize rekabet politikalarının ve antitrust yasalarının neden büyüme için bu kadar hayati olduğunu anlatıyor. Yani Mokyr'in direnç diye anlattığı tarihsel olguyu biz analitik bir çerçeveye oturtup, eğer piyasada tekelleşmeye izin verirsen yerleşik firmalar inovasyonu boğar ve büyüme yavaşlar gibi net bir politika önerisi geliştirebiliyoruz. Senin kültür dediğin o soyut ve ölçmesi zor kavramı biz piyasa yapısı ve giriş engelleri gibi ölçülebilir, müdahale edilebilir değişkenlere bağlıyoruz.
Günümüz için çıkarımlara geldiğimizde ise bence Mokyr'in bakış açısı çok daha derin ve aslında biraz da ürkütücü bir uyarı içeriyor. Bu içinde yaşadığımız sürekli büyüme hali bir kader değil, bir fizik kanunu gibi işlemiyor. Aksine çok hassas tarihsel ve kültürel koşulların bir araya gelmesiyle oluşmuş kırılgan bir bahçe gibi. Eğer bilime olan inancımızı ve desteğimizi çekersek, fikirlerin serbestçe dolaşmasını engellersek, dogmatik ve değişime kapalı bir toplum haline gelirsek, tarihteki diğer başarısız büyüme denemeleri gibi biz de yeniden durgunluğa, o binlerce yıllık yatay çizgiye geri dönebiliriz. Yani büyüme motorunun sadece düğmesine basmak yetmez, o motorun var olmasını sağlayan bütün o hassas ekosistemi de korumak ve beslemek gerekir. Bu bence bugünün politika yapıcıları için en temel ders.
Bu yaklaşıma pek katılamıyorum çünkü fazla kaderci geliyor. Aghion ve Howitt'in modeli ise bugünün en acil sorunlarını analiz etmek için bize bir atölye, bir alet çantası sunuyor.
Mesela metinde de bahsedilen iki binlerden sonra özellikle Batı ekonomilerinde görülen verimlilik artışındaki yavaşlama gibi can sıkıcı bir sorunu ele alalım. Mokyr'in perspektifi bize belki de kültürümüz bozuluyordur gibi genel bir endişe sunar. Oysa bizim modelimiz somut hipotezler üretmemizi sağlıyor. Acaba bu yavaşlamanın sebebi özellikle teknoloji sektöründeki artan piyasa tekelleşmesi olabilir mi? Acaba birkaç dev firma potansiyel rakiplerini daha doğmadan satın alarak yaratıcı yıkımı engelliyor olabilir mi? Bu soruları veriyle test edebiliriz. Eğer cevap evetse o zaman çözüm de belli olur. Rekabet politikasını güçlendirmek. Yani kültürü koruyalım demek önemli ama soyut. Oysa yükselen piyasa gücü inovasyonu boğuyor. Bu yüzden şu birleşmeyi engellemeli, şu yasal düzenlemeyi yapmalıyız demek çok daha somut ve eyleme geçirilebilir bir analiz. Model, bize bugünün ekonomik hastalıklarını teşhis etmek ve tedavi etmek için bir reçete yazma imkanı veriyor.
Özetle benim tarafımda her şeyin temelini oluşturan bilginin doğasını ve o bilginin yeşerebildiği toplumsal kültürü merkeze alan tarihsel bir açıklama var. Büyümenin neden başladığını ve ayakta kalmasının en derindeki en temel şartlarını anlatıyor. Bu şartlar ortadan kalkarsa o senin modern motor dediğin şey de kaçınılmaz olarak teklemeye başlar. Yakıtsız motor çalışmaz.
Benim savunduğum taraftaysa bu sürecin nasıl işlediğini, firmalar arası rekabetin ve o acımasız yıkımın büyümeyi nasıl sürekli hale getirdiğini gösteren analitik ve modern bir model duruyor. Tarihsel kökenleri reddetmiyor ama odağını bugünün dinamiklerine, tamir edebileceğimiz mekanizmalara ve kullanabileceğimiz politika araçlarına çeviriyor. Geçmişi anlamak önemli ama geleceği inşa etmek için aletlere ihtiyacımız var.
Aslında belki de bu iki bakış açısı birbirinin rakibi değil, tamamlayıcısıdır. Şöyle bir benzetme yapsak nasıl olur? Belki de Mokyr, bir uçağın pistten havalanabilmesi için gereken o inanılmaz itiş gücünü, atmosfer koşullarını, aerodinamik prensiplerini, yani kalkışın fiziğini açıklıyor. O ilk ve en zorlu atılım için hangi koşulların bir araya gelmesi gerektiğini anlatıyor.
Güzel benzetme, ben de devam ettireyim. Aghion ve Howitt ise uçak bir kez havalandıktan sonra irtifada kalmasını sağlayan motorların nasıl çalıştığını, yakıt verimliliğini nasıl optimize edeceğimizi ve türbülanstan nasıl çıkacağımızı açıklıyor. Yani biri kalkışın, diğeri ise seyir seferin mekaniğini anlatıyor. Bu Nobel metni de galiba aklımızda tam olarak bu soruyu bırakıyor. İçinde bulunduğumuz bu sürekli büyüme dönemi, Mokyr'ın anlattığı gibi hassas, kırılgan ve belki de tekrarlanamaz tarihsel koşullara mı bağlı?
Yoksa Aghion ve Howitt'ın modelindeki gibi bir kez çalıştıktan sonra kendi kendini besleyen ve doğru müdahalelerle sonsuza dek havada tutabileceğimiz güçlü bir motor mu?
Kulüp Sinan'da işte bu tür soruların peşine düşmeyi seviyoruz.
Bu konu üzerine düşünmeye devam edeceğiz. İyi geceler.